Oh my stars, it's the president!
Hi, how are... What the fuck?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Uzun süredir video çekmiyorum. Yanımda Çağatay var. Okula başladım ne olsa. Koş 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 koş. Oo tamam tamam tamam, ben iyiyim.
Oha tamam. Abi neredesin?
Tamam lan, ben iyiyim, dur. Çağatay, ben şu anda otobüslere doğru kaçıyorum.
Tamam arkandayım, çok güzelim ben. Vurmalık şeylerim de var.
Al şunları, al şunları. Al şunu.
Çabuk çabuk, adam gelecek.
Hadi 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 hadi. Bir daha ortaya gidelim. Aa, bak bak bak, diğerleri de sandık bakıyor bak.
Abi öldüreyim mi adamı?
Dal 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 birine işte aradan ya.
Abi neredesin?
Ben sandık bakıyorum, dur.
Abi iki tane adam var kılıçlı ya. Kaç kaç, hayır.
Kaç kaç kaç, piston aşağı.
Bir tane aşağı in. Kaç kaç, arkandayım.
Kulaklık düştü. Adamlar arkamızda mı? Evet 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 evet.
Oha bana geçirdi. Sol sol.
Ben de aradan adama vuruyorum. <laughs> Abi vurdu. Çağatay koş. Ölümüne koş. O adam ağzımıza sıçacak, kaç. Kaç kaç kaç. Sıçtı ağzımıza.
Aa chest.
Bak sıçacak ağzına, kaç mal. Ha onlar birbirlerinin peşinde. Hadi çabuk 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 çabuk.
Koş koş abi, boş orası gel.
Aha aha, şuradaki sandığı alıyorum, bekle. Oo!
Oh. Oh. Ya abi sen aldın ya.
Altın kılıç ve demir göğüslük.
Abi demir göğüslüğü al. Neyse. Tamam gel gel hadi.
Gemiye gemiye, aynen, gemide çok güzel şeyler vardır.
<clears throat>
Nasıl çıkılıyor buraya?
Buradan değil. Şu mavi gemiye gidiyorum ben. Orada chest var.
Öleceğim. Geminin altına girdiydim artistik olsun diye. O Ender Chest'e mi gidiyorsun?
Hayır abi, Ender chest falan yok burada. Ben başka bir tane daha gemiye gidiyorum.
Ben kayaya çıktım. Orada yeşil bir tane minibüs gibi bir şey var. Ona gidiyorum. Bu ne lan? Aha sandık. Oo Çağatay Çağatay, dizil dizil.
Oğlum ben... Oh. Sana da daha eşyalarım var.
Bu ne abi? Ender Chest var.
Ender Chest'e bakma.
O an çakmak çıktı Ender Chest'ten.
E ben bunu nasıl... Heh. Oh. Tamam, bir şeyler daha çıktı. Instant Ignite Bomb diye bir şey çıktı sonra. Bu da uç... Oğlum sahili boşalttık. Instant English Bomb. Bu ne oğlum? Ben şu anda yeşil bir tane helikopter.
Abi ben bir tane
Çağatay'dan full demir setim.
helal. Abi ben bak bir tane yeşil helikopter gibi bir şey var ya.
Sana da demir set. Aynen ben onun içindeyim işte.
Bak tamam, ben onun solunda bir tane bir yer var. Oraya.
Çağatay sana full demir set vereceğim gel. Gelirsin.
Tamam abi gel şuraya.
Bekle ben şu sarı arabaya da bakayım. Oğlum her full demir setim, bir kılıcım yok lan.
Bende var.
Oha. Tamam tamam. Abi.
Abi bunları nasıl çıkıyoruz biz?
Boş ver de. Gel gel. Gel lan gel, sana set vereceğim gel.
Abi gel işte o kırmızıya.
Sen gel oğlum. Ha kırmızı.
Abi buna nasıl çıkıyorsun sen?
Kırmızı bir tane bot var burada en solda. Yat gibi bir şey.
Evet evet.
Ben ona gidiyorum şu anda.
Ben de onun için ben oraya çıkmaya çalışıyorum da abi sen nasıl çık?
Ben çıktım. Oğlum bu bot o bot değil. Oğlum bu ne lan, karpuz çıktı, kırıp yeriz artık, ne yapayım. Çağatay sahile çık artık yeter. Abi oraya gitmemiz lazım. Çok büyük bir yer buldum. Çağatay. Çağatay sahile çık. Çıktığında sağ tarafa doğru yürü. Tamam mı?
Bekle.
Çabuk oğlum hadi.
Yuh. Abi.
Ne?
Deathmatch'e 50 saniye kaldı.
Oğlum ben gidiyorum abi. Sen gelene kadar.
Efe arkandayım bekle.
Çabuk hadi sahile çık, sağa gel çabuk çabuk.
Ya abi arkandayım bekle.
Heh, bak atıyorum buraya eşyaları al.
Abi sakın gitme bak öldürürler beni. Oo.
Bak böyle bak.
Tamam.
Gel çabuk çabuk çabuk.
Anladım ki bana bu ne?
Vallahi bende bir tek bunlar güzel. Aha sandık. Onu da alayım abi lütfen bir dakika. Aha bir tane daha zincir zırh şey geldi, göğüslük. Gel al şunu. Yok ya senin işine yaramaz.
Abi çakmak var, istiyorsan veririm.
Aha.
Oha!
Insane bomb çek. Abi direkt başlamış. Bilmiyordum ki ben direkt başladığını ya. Oğlum bilmiyordum, cidden bilmiyordum yani, bilmiyordum. Gel lan buraya pezevenk.
Efe beni öldürdüler ya.
Pezevenk. Pezevenk. İksir içti lan, iksir içti. Şerefsiz. İt oğlu it. Öldüm.